Yazar Neslihan Özyükseler Tanış'la aldatma, aldatılma ve sonunda tabii boşanmalar da geliyor. Bunlardan da söz ettik cümle aralarında. Şimdi tabii bu boşanmalardan bu davalara geleceğiz. O yüzden de yanımızda avukat Ersin Öztürk var. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Şimdi öncelikle bu aile hukukunda genellikle boşanma davalarının açılmasıyla birlikte gündeme gelen bir 4320 sayılı yasa var.
Evet.
Bir onu bize bir anlatın lütfen, açalım.
Tabii ki. Şimdi 4320 sayılı ailenin korunmasına dair kanun 14 Ocak 1998 tarihinde kabul edilip 17 Ocak 1998 tarihinde yürürlük bulan bir yasadır.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Bu yasanın dayanağı anayasanın 41. maddesine tekabül etmektedir.
Hı hı. Hı hı.
Anayasanın 41. maddesi devlet ailenin huzur ve refahı ile ananın ve çocuğun korunması için gerekli tedbirleri alır ve teşkilatı kurar hükmü amirdir.
Hı hı. Hı hı.
Burada 4320 sayılı ailenin korunmasına dair kanunda bir takım tedbirler, ek tedbirler alınmıştır.
Hı hı. Nedir bu tedbirler? Evet. Hı hı.
Bu tedbirlerden bahsetmek gerekirse kusurlu eşin veya diğer aile bireylerinin aile bireylerine karşı şiddet veya korkuya yönelik söz ve davranışlarda bulunmaması, müşterek evden uzaklaştırılması, iş yerlerine yaklaşılmaması, aile bireylerin eşyalarına zarar vermemesi, iletişim araçlarıyla onları rahatsız etmemesi, varsa silah ve benzeri araçların kolluk kuvvetlerine teslim edilmesi ve yine bir sağlık kuruluşuna muayene veya tedavi için başvurmasına dair koruma kararları verilebilmektedir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Teslim edilmesinin sağlanması. Hı hı. Hı hı.
Burada kanun bu saymış olduğumuz koruma tedbirleri 4320 sayılı kanunda yer alan koruma tedbirleridir. Fakat bunlar sınırlı sayıda değildir.
Hı hı. Hı hı.
Koruma kararını veren aile mahkemesi hakimleri bunların dışında olayın özelliğine göre bir takım koruma tedbirlerine de karar verebilmektedir.
Hı hı.
Örnek vereyim buna ilişkin olarak.
Lütfen. Evet.
İşte çocuğa şiddet uygulayan babanın çocuğun gittiği okula yanaşmaması konusuna karar verilebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben burada bir hususa dikkat çekmek istiyorum. Az önce müşterek evden uzaklaştırma ilişkin bir koruma kararından bahsettik.
Evet.
Şimdi burada eğer evden uzaklaştırılan eş ailenin aynı zamanda ailenin geçimini sağlayan bir eşse
Hı hı. Hı hı.
burada hakim eğer Türk Medeni Kanunu hükümlerine göre daha önceden bir nafaka hükmetmemiş ise talep olmasa dahi şiddet gören birey lehine nafakaya hükmedebilmektedir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Veya vermiş olduğu kararda da şiddet gösteren eşe veya diğer bireye karşı evin bir takım ihtiyaçlarını karşılaması için işte örnek veriyorum kira, su, elektrik, telefon gibi yükümlülükleri de yükleyebilmektedir.
Hı hı. Hı hı. Şimdi güzel, yani hükümler gayet güzel.
Hı hı.
Ah diyorsunuz, işte mağdur olanlar varsa bu konuda tamam böyle haklarım da varmış çok iyi diyebiliyoruz. Fakat uygulamada bunu nasıl gerçekleştiriyoruz?
Hı hı.
Çünkü bu bahsettiğiniz manzarada eş hangisi ise evden uzaklaştırılıyor ama buna rağmen de eve katkısının devam etmesi bekleniyor, öyle değil mi?
Hı hı. Hı hı. Evet.
Uygulamada yapmıyorum kardeşim zaten de kim beni uzaklaştırmış giriyorum da eve dediği takdirde nasıl işliyor buradaki kanun?
Şimdi şöyle işliyor.
Hüküm.
Bu konuda karar veren tek merci aile mahkemesi hakimleridir.
Hı hı.
Dolayısıyla burada Cumhuriyet Başsavcılıklarının veya ceza mahkemelerinin karar verme yetkisi yoktur.
Hı hı.
Örnek vereyim. Diyelim ki aile eş müşterek evden uzaklaştırıldı. Bu durumda şiddet gören birey veya üçüncü bir şahıs da şikayet ve ihbar mercilerine ihbarda bulunarak
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
bu durumu dile getirebiliyorlar ve aile mahkemesi hakimini harekete geçirebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu koruma tedbirleri kamu düzenine ilişkin olduğu için resen gözetilen bir husustur.
Evet. Evet.
Burada bazen şu durumlar olabiliyor. Bir boşanma davası devam ederken de hakim eğer şiddet uygulandığını anlar ise veya böyle bir yakın ihtimal olduğunu anlar ise o esnada da koruma kararı alabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunu Cumhuriyet Başsavcılıkları aracılığıyla yerine getiriyor.
Hı hı. Peki koruma kararı derken ne oluyor? Koruma görevlisi mi oluyor o ortamda?
Buradaki koruma kararı şu, işte az önceki bahsetmiş olduğumuz evden uzaklaştırma, bunlar birer tedbirdir.
Hı hı. Hı hı.
İşte eş devamlı diğer eşi dövüyorsa veya çocuğu dövüyorsa, aynı çatı altında yaşayan büyük anne, büyük babaya kötü muamelede bulunuyor ise bu kararlardan bir tanesi verilebiliyor.
Hı hı.
Tabii bunun işleyişini genellikle kolluk kuvvetleri sağlıyor.
Hı hı.
Çünkü kolluk kuvvetleri bu durumda ne yapıyor işte?
Evet, evet, o noktayı.
Eve gidiyor, evi haftada bir kere ziyaret edebiliyor. Konu komşudan sorabiliyor. Şiddete maruz kalan bireyin birinci derecedeki yakınlarından sorabiliyor.
Hı hı.
İkamet edilen yerdeki muhtardan.
Maruz kaldığı bir kere daha kararın ardından teşhis edilirse nasıl bir yöntem uygulanıyor?
Şimdi şöyle uygulanıyor. Hakim bir karar veriyor ve bu kararda bir süre tayin ediyor. Bu süre en fazla 6 ay olabiliyor.
Hı hı.
2 ay, 3 ay, 5 ay olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Diyelim ki bir 2 ay süre verdi. 2 ay sürede bittikten sonra yeni bir vaka ortaya çıktı.
Evet, evet.
Bu yeni vakada hakim olayın özelliğine göre, durumuna göre yeni bir tedbir kararı öngörebiliyor. Yeni bir süreyle de öngörebiliyor. Bu defa 4 ay verebiliyor belki.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde de işleyişini sağlayabiliyorlar.
Evet, güzel. Peki şimdi boşanma sebeplerini ben daha önce bir okumuştum.
Hı hı.
Sanıyorum tecrübeyle sabit kararlar bunlar, öyle değil mi?
Evet.
Yani vaka gerçekleşiyor, mahkemeye geliyor ve siz de diyorsunuz ki aa, enteresan, bu da bir sebep olabilir deyip bu da not düşülüyor.
Hı hı. Evet.
Öyle değil mi? Şimdi enteresan sebepler var, boşanma sebepleri. Bize birkaç örnek sayar mısınız?
Söyleyeyim. Türk Medeni Kanunu'nda evlilik boşanma sebepleri genel boşanma sebepleri ve özel boşanma sebepleri olarak ikiye ayrılmış durumda.
Hı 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 hı.
Bizim hukukumuzda genellikle açılan boşanma davaları genel sebepleri, yani evlilik birliğinin temelinden sarsılmasına dayalı boşanma sebepleridir.
Hı hı hı.
Burada birçok şey söz konusu olabiliyor, sebep olabiliyor.
Hı hı.
Örneğin fiziksel şiddet, sosyal şiddet, ekonomik şiddet, cinsel şiddet
Hı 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 hı. Hı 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 hı. Evet.
veya buna benzer sebepler evlilik birliğinin temelinden sarsılmasına sebep olabiliyor.
Hı hı. Hı. Tabii mesela burada işte eşlerden birinin diğerinin cebinden para alması.
Evet.
Öyle değil mi? Yani şikayet üzerine bu aslında büyük bir probleme dönüşebilir.
Tabii ki, tabii ki.
Kendi aralarında halledemiyorlarsa eğer.
Aynen öyle.
Telefon mesajı ile hakaret, eve habersiz karşı cinsten birini almak, ev eşyasına zarar vermek, tedavi yerine üfürükçüye götürmek.
Evet. Evet. Ağız kokusu da yine buna örnektir.
Öyle değil mi?
Tabii ki.
Tarikat toplantılarına katılmak, eşin, bunu söylemiş miydim?
Hı hı.
Eşinin karşı koymasına karşı yurt dışına çıkmak, başka birine özlem duygusunu dile getirmek, eşini gerçek dışı bir konuda suçlamak, kumar oynamak, beddua etmek, karşılıklı hakaretleşme, efendim altını ıslatmak, kocanın yüzünü tırmalama, aleni olarak ölümle tehdit, çocukları eve kilitlemek ve aç bırakmak.
Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Tabii çok ilginç şeyler yaşanıyor hayatta anladığım <laughs> kadarıyla.
Evet. <laughs> Tabii bunların
Yani bunlar, evet.
bu sebepler Türk Medeni Kanunu'nda yer alan sebepler değil. Az önce bahsettiğim gibi evlilik birliğinden temelinden sarsılmasına sebep teşkil eden davranışlardır.
Hı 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 hı. Hı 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 hı.
Tabii bu bahsetmiş olduğunuz örnekler Yargıtay kararlarıyla artık içtihat haline almış kararlardır.
Hı hı. Hı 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 hı. Mesela Cumhuriyete karşı faaliyette bulunmak da bunlardan biriymiş.
Dolayısıyla evet. Yani, tabii ki burada kanunumuz zaten aile birliğini korumayı hedefliyor.
Enteresan yani. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu sebepler de duygusal anlamda diğer eşi zedeleyebilmekte, artık evlilik birliğini çekilmez hale getirebilmektedir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu eş kusurlu olan eşe karşı boşanma davası açıp maddi tazminat, manevi tazminat, nafaka talep edebilmektedir.
Hı hı. Hı hı. Peki sanıyorum bir ayrı kalma süresi var değil mi eşlerin boşanmaya götürmesi için durumu?
Evet.
Nedir bu süre?
Şimdi bu süre hakim tayin ediyor. Genelde 3 yıl gibi bir süre tayin edilebiliyor veya hakim uygun görebileceği bir süre tayin edebiliyor.
Hı hı. Tayin edebiliyor. Hı hı.
Tabii bu ayırma kararı boşanma davası açılmış olan bir boşanma davasında hakimin her iki tarafın durumunu gözlemleyerek verdiği bir karar.
Hı hı.
Çünkü yine boşanma davası da kamu düzenine ilişkin bir dava olduğu için
Hı hı.